Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber L F S oynayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki iki üç gündür video atmıyorum. Dedim ben de neden video atmayayım. Ee, bugün sizlerle beraber L F S oynayacağız. Önceki videomda yarış modunda Şahin çekmiştim. Kendimi kopyalayıp onunla yarışmıştım. Bugünkü videomda e, size hem Hacı Murat e, yeni bir yama yaptım, Hacı Murat yaması. Murat yüz otuz bir. Hem onu göstereceğim hem de e, yama yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Şimdi bu benim uygulamam. Bunu aldım. Arkadaşlar ilk baş şeyi e, Hacı Murat'ımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar Hacı Murat'ın böyle bir şey bence çok güzel. Bence yani. Hoşuna gitmeyenler de olabilir. Saygım sonsuz. Şöyle. E, ben ben basık seven bir insanım da bunun lastikleri geniş olduğu için arkadaşlar çamurluğa sürtüyor. Böyle bir araba ben sevdim yani. Böyle küçük bir araba. Şimdi bu asıl meseleye gelelim, bundan çıkalım. Arkadaşlar bu oyundan çıktık. Google'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, Google'umuz şu anda e, açıldı. Bakayım, ha kayıt hala devam ediyor. Bazen etmiyor da arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, şimdi şey L F S hemen zaten benim çıkıyor. Yama yazın arkadaşlar. L F S yama yazdık. Evet arkadaşlar, L F S araba yamaları iki bin on dokuz mod indir. Bu benim e, şey favori sitem. Yani ben hep buradan indiriyorum. Şimdi sizlerle beraber bir e, Peugeot yaması yapalım. Uzun zamandır aklımdaydı zaten. Evet arkadaşlar, bu an, şu anda sitemiz açıldı. Bakın e, şu solda e, burada istediğiniz arabayı seçebiliyorsunuz. Biz bugün Peugeot yapacağız. Peugeot'a basalım, tıklayalım. Böyle yani ne kadar yaptılarsa, mesela altı tane yapmışlar. Bir bakalım bu neymiş? Peugeot üç yüz altı güzele benziyor. Ha arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Şu aha bak burada yamayı indir yanında iki megabayt yazıyor ya. Megabaytı ne kadar yüksek olursa araba o kadar güzel oluyor arkadaşlar. O yüzden şu an ben bunu indirmeyeceğim. Bir daha Peugeot'a basıyorum. yüz altıya basalım. Evet bakın on dört megabayt. Bunu indiriyorum. on saniye bekleyeceğiz.
Yani arkadaşlar megabaytı ne kadar çok olursa o kadar güzel oluyor. Ben onu tahmin ettim yani onu keşfet, keşfettim. Şu anda arkadaşlar köşede iniyor yamamız. Yine ne kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra göstereceğim size dosya açıp falan. Evet arkadaşlar şu anda köşede indi. Ona tıklıyoruz. Böyle bir dosya geliyor. Bunu yani öyle diyor da yani normalde üstte şurada şurada D D S, onun altında V olması lazım da. Aa, burada var. Biz buna tıklayalım. Arkadaşlar, L F S'ye sağ tık yapıyoruz. Dosya konum aç var. Dosya konumu aç'a basıyoruz. Data giriyoruz. Ve küçük D D S küçük. Arkadaşlar buna dikkat edelim. Küçük D D S'ye tıklıyoruz iki tık. Bunu büyütüyoruz. Bunu böyle alıyoruz. En üstteki iki noktayı, şu dosyayı dosya klasörüne almayın arkadaşlar. Oyununuzu bozarsınız. Durun, pardon. Yanlış oldu. Ah, WinRAR'a girelim. Bunu küçülttük. Bunu buraya sürükledik. Arkadaşlar ben daha önce yaptığım için dosyam zaten var. O yüzden sonraki dosya şey yapıyorum. Değiştir diyorum. Evet arkadaşlar şu anda oldu. Geriye basıyorum. Buradan da yeşil var bak geride. Ve tıklıyorum. X R W O P var arkadaşlar. Buradan en aşağı iniyoruz. Bir dakika. En aşağı indik. Burada V var. V'ye tıklıyoruz. X R. Arkadaşlar bütün olay bu X R'de bitiyor. Bu Hacı Murat'ım şu an benim. Bu Hacı Murat yani. Bunu o yüzden şuraya atayım. Durun arkadaşlar bir dakika. Bir tane daha Hacı Murat vardı da. Neyse şunu şuraya atayım. Şöyle yapayım. Aynen. Şimdi e, buradaki X R W O P'u buraya attım. Çarpıya bastım arkadaşlar. Şimdi oyunumuza girelim. Bakalım olmuş mu? Muhtemelen yüzde yüz oluyor canım da. Yine de bir bakalım.
Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuz açılıyor. Ben oyunu güncelledim. Eskisi boşluk ya da enter'a e, space ya da enter'a basınca geçiyordu. Şimdi geçmiyor. Ben yenisini e, e, eskisi şeydi. Eski sürümüydü. Ben en yenisini indirdim. Eskisi iki yüz elli megabayt arkadaşlar. Yenisi yedi yüz elli. Şaşırdım yani, bayağı da grafikleri falan iyi olmuş. Şu anda te- bekliyoruz onu. Birazdan gelecek. Evet arkadaşlar, şu anda geldi. Tek kişilik oyuna tıklıyoruz her zamanki girdiğimiz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Peugeot yüz altımız oldu. Arkadaşlar dediğim gibi her zaman diyorum, yine de diyeceğim. Megabyte'in ne kadar yüksek, ne kadar yüksek, altını çiziyorum, olursa o kadar yama güzel olur. Bakın arkadaşlar, efsane bir yama yani. Bunun şimdi niye önünü basıyorsun falan diyenler olur. Arkadaşlar bakın, göreceğim, görüyorsunuz. Bakın şu e, arka çamurluk şeye giriyor. Tekerlek giriyor. Bunu o yüzden ben hep kaldırıyorum. Kaldırdım. Bakalım arabamız nasıl. Arkadaşlar içi böyle. Dışına bakalım bir. Dişi böyle arkadaşlar. Güzel bence. Bende egzoz yaması da var. Evet arkadaşlar, aracımız çıktı. Siyah makina. En, en sevdiğim renk siyah. Ben de siyah yaptım zaten. Bence güzel arkadaşlar. Bence bayağı güzel oldu. Yani ben sevdim şahsen. Ben önceden de indirmiştim zaten. Arkadaşlar kategoride şey arka eski arabamız arka çekişli olduğu için normalde o gerçek Peugeot'lar ön çekişli. Arkadaşlar bu normal araba arka çekişli olduğu için bu da arka çekiç veriyor. Yani arabamız arka çekişli. Ön çekişli yapma ihtimali yok neredeyse. O derece. Olsun. Böyle de güzel. Oyundan çıkalım, alt F dört. Oyunumuzdan çıkıyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.